Ya Sukure'nin sarı sıcak büyüsüne kapılıp da baktığı pencerenin içindeki dedenin hikayesini anlatacaktım, değil mi? Dedenin bir sürü masalı var ama şimdi niyeyse burada şu vinçler, iş makineleri çalışmaya başlayınca aklıma özellikle bir tanesi düştü. Dede torununu, en sevdiği küçük torununu alıvermiş hemen dizinin dibine. Saçlarını okşarken onun tatlı, şiirsi su gibi akan sesiyle küçük çocuk uyuklamaya başlamış. Ama siz uyumayın. Masalın sonuna kadar kalın. Vakti zamanında çok çok uzun zaman önce uzak diyarlarda ama kimine kalbi kadar yakın, kimine kalbi kadar uzak bir diyarda bir kral yaşarmış. Kral kalesinin kapısının bekçisini değiştirmeyi kafasına koymuş. Çok uzun zamandır bildiği, güvendiği bir kadını kadı ilan edip kapıya yerleştirmiş. Kapıda gel zaman git zaman gelenleri gidenleri beklerken bizim kadıdan hallice bekçi kadın yanına da bir çırak vermişler. Çırağı işi öğrensin de yaşlı kadın vakti zamanı gelip de terki diyar eylediğinde onun yerini alsın diye. Bu işler hep böyledir. Hayat işte. Biri gelir, biri gider. Sukure'nin hikayesinden pay biçin. Mevsimler gibi her şey bir döngüye tabidir. Neyse ben geleyim masala. Bizim kadıdan hallice bekçi yaşlı kadın kralın kalesinin kapısını beklerken günlerden bir gün, masal bu ya, bir yolcu gelmiş. Atının üstünde satenden entarisi, ceylan derisinden çizmeleri, doğru bir tay. Sen demiş nereden gelirsin, nereye gidersin, ne için buradasın? Demiş ki doğru tayın üstünde saten entarili, ceylan derili, çizmeli delikanlı. Ben öyle bir yerden gelirim ki orada yaşayasım kalmadı. Bütün iş makineleri çatır çatır çalışırdı. Ve insanlar birbirlerine hiç güvenmezdi. Herkes aynı fikirde olsa yine de birbirinin sözüne bir he demezdi. İşte ben öyle bir yerden geliyorum. Ben de he diyemedim tabii. Sonunda vurdum kendimi yola, düştüm geldim bu diyara. Şöyle bir bakmış.
Kadıdan hallice yaşlı şimdiki bekçi kadın. Yok demiş, yok. Burada da aynen öyle. İş makineleri çalışır. Ağaçları keserler, bir başka yere dikerler. Orada yaşayacak derler, yaşamaz. Çocukların oynadıkları küçücük bir arsayı bile kapatırlar. Etrafını, dört tarafını dikenli telle, bir de elektrik verip çekerler. Kimse içeri girip bir gülücük atıp da güzel bir hikayeyi paylaşamaz. Senin yerin burası değil. Sen iyisin mi? Var git yoluna demiş. Bizim Dorutay'ın üstündeki delikanlı düşmüş yola hiç arkasına bile bakmadan. Gel zaman git zaman, siz deyin 3 gün, ben diyeyim 5 gün. Yaya, çizmelerinin topukları aşınmış, parmak ucundan karın içinde yürürken artık buz kesip morarmış parmaklarıyla bir yolcu peydah oluvermiş. Bizim kadıdan hallice bekçi yaşlı kadın tabii ki üstüne düşen görevi yapmış. Nereden gelirsin, nereye gidersin, niye bizim buraya girmek istersin? Ah demiş, ben öyle bir yerden gelirim ki herkes bir somun ekmeği paylaşırdı. Birbirinin sözüne inanılırdı. Kapılarımıza kilit vurmazdık. Hiçbir bahçenin etrafını çitle çevirip de çocukların oynamaması için sınır koymazdık. Bir çocuk diğerinin elmasını pay eder, çekirdeğini de toprağa dikerdi. Çünkü dikecek toprak vardı. Ben öyle bir yerden gelirim lakin sevdiceğim uzak ellere düştü, ben de onu ararım. Ah demiş bizim kadıdan hallice şimdiki bekçi yaşlı kadın. Tamamdır tamam. Sen doğru yere geldin, sevdiceğin içeride. Burada tam da senin dediğin gibi insanlar var. Çocuklar bir elmayı ikiye böler paylaşır, çekirdeğini de buldukları bir saksıcık toprağın içine ekerler. Bizim kalenin içinin elması ünlüdür demiş. Topukları aşınmış, parmakları kardan morarmış, yanakları al al çocuğun gözlerine bütün Samanyolu düşmüş sanki, öyle sevinmiş. Sevdiceğini bulacak, kalenin içine girivermiş. İşte orada şaşırmış bizim çırak. Demiş ki ustasına, kadıdan hallice şimdiki bekçi yaşlı kadına. Ustam, birine bir şey, başkasına başka bir şey dedin. Hangisi doğru? Evladım demiş kadıdan hallice şimdiki bekçi yaşlı kadın. Kim bir kapıdan içeri kendisiyle ne getirirse içeride onu bulacaktır.
Biz niyet eylerim ki şimdi girip de anlattığımız bu bahçeden kendi niyetimizle dışarı çıkıp bizim gibi niyeti olanlarla buluşalım. Çayınızı demli tutun, sohbeti sıcak, gülümseyerek paylaşın hikayelerinizi. Yoksa Sukurey hepimizi buza çevirir.